Aleyküm selam abi. Bokum kokuyor ya. Adın ne senin? Hüseyin. Hüseyin mi? Al şunu.
Sağol Abbehhh.
Hah çocuğum sen de al şunu.
Sağol abi.
Tamam. Ulan bir tane daha mı var amına?
Bana da ver.
Al sana şunu. Evet, rüşvetlerinizi verdiğime göre konuya geçebiliriz. Aga, gözünün yağını seveyim. Gitseniz ülkenize amına koyayım. Ulan savaş var diye misafir geldiniz.
Baba, benim bokum geldi.
Gitmek bilmediniz amına koyayım. Hayır kardeşim, geliyorsun ilk on biri dizmeye çalışıyorsun. Bak bu seninki.
He abi benim o.
Bu da seninki.
He. He o.
Bu senin değil mi?
O da benim abi.
Seninki. Bu da benimki amına koyayım.
He o da benim.
Tabii ki de ben de size bu konuda gerekli desteği sağlamayı düşünüyorum. Ee, şöyle. Bok mu kokuyor ya? O koku bana da geldi biliyor musun?
Abi, kusura bakmayın.
Efendim?
Bizim çocuk sıçmış.
Hay senin ben. Yok yani babacım, iyilikle uyarıyoruz işte, daha ne yapalım. Aynen öyle. Al işte biri daha. Lan hop yakalarım vallahi, sınırımı geçiyordun ha küçük mülteci.